İtalya'nın Sicilya adasındaki Etna Yanardağı yeniden faaliyete geçerek lav ve kül püskürttü. İtalya'nın Sicilya adasında bulunan Avrupa'nın en yüksek yanardağı Etna yeniden faaliyete geçti. İtalya Ulusal Jeofizik ve Volkanoloji Enstitüsü'nden yapılan açıklamaya göre yanardağ yaklaşık dört bin beş yüz metre yüksekliğe lav ve kül püskürttü. Adanın birçok noktasından gözlemlenen volkanik hareketliliğin Catania Havaalanı'ndaki uçuşları etkilemediği öğrenildi. Dünyanın en aktif yanardağlarından biri olan ve üç bin üç yüz elli yedi metre yüksekliğe sahip Etna, son olarak Ağustos ayında faaliyete geçmiş, adanın doğusundaki Catania kentine yapılan tüm uçuşlar geçici olarak durdurulmuştu.